Eşim bağırsak kanserinden vefat etti zaten. Yedi çocuk, iki senedir konteynerdeyim. Hani dullara öncelik tanınıyordu? Hani bana ev verecektiler? Sonuçta en azından hani Allah rızası için el uzatın dedik. Hiçbiri de el uzat. Gidin kendi başınızın çaresine bakın. Gidiyorum kiralık eve, çocukları soruyorlar. Ya kaç tane çocuğum var? Yedi tane vermiyorlar. E biz nereye gidelim? Ay şimdi bizi çıkarsa biz nereye gidelim? Hani kötü işlere mi başvuralım? Her şey şiddet mi olacak illa?
Mala متننه در مال مگره ما عسکر یار عسکری جمعی و از در مال ما چهارم متننه مالا متنه حالی بتا دو سال افراد کار کردم گویم یاردمی بنوا یاردم بیش ندارم.
E benim eşim çalışmaktan için nasıl ben ödeyeyim?
Zaten bu halk çaresizliğinden oturuyor. Çaresi olsaydı hiçbir gün de buna çekilmez.
Çalışamıyor, inşaatta çalışamıyor, hastadır.
Ya biz diyemiyoruz ilahi konteyner kalkmasın, konteyner kalksın yani.
E perişanız abi edim, valla perişanız.
Millete bir el atsınlar, millete bir çare.
O kadar bir şey değil, bir çare bulsun bize, bize ev versin, biz başka bir şey istemiyoruz, bize böyle bir başımızı sokacak bir yer versin, bize hiçbir şey istemiyor.
Ya zaten konteynerde herkes hastadır, bebeği olan var.
Öyle.
Hani dedi kiracılara hak vereceğim.
Öyle valla be edim, ha.
Kiracılar da vermedi. Hiçbir şey yapmadı.
Depremden önce Van'da dolu topraklı evdi. yüz milyona tutuyoruz. Eşlerimiz inşaat işçisi. Ayda o var bir gün çalışıyor, ay o ay var hiç çalışmıyor. E, nereye gitsen diye artı beş çocuğa vermiyoruz. Millet ne yapacak?
Ya sıkıntı olarak ne? Zaten bu psikolojik benden çıkmışız burada. Ya şu on senedir KOAH hastasıyım ben, on senedir. Yatağa bağlıyım ben. Buradan iki adım yol gidemiyorum ben. Siz Yani o günü bugünüm nedir hani varlık bu insanları ne öyle perişan ediyor, bir şey diyor. Ben depremden önce ben iyi, yani durum yine iyiydi. Çarşıya gidebilirdim, gezebilirdim, gelip. Depremde bu yana çadırdan orada burada orada burada psikolojiye gitmişim tam tamamen bu şeyim ona geri kalan şeyimi hep koltuk tekerlere çürdü ben.
Su istiyoruz. Çünkü su olmadan yaşayamayız, ev olmadan da yaşayamayız.